Arkadaşlar şu an benim yeni tutum geldi. Yeni dolabım. O yeni tutumun içinde. Şu an onu bir gün babamla birlikte turacağız. Hadi siz de izlemek ister misiniz? İzlemek istiyorsanız hadi gelin izleyin. Arkadaşlar şu an dolabımı turacağım. Bu babamın tornavida kutusu. Her hadi açalım mı? Açalım. Arkadaşlar açalım bakalım neler var. Wow, bu ne böyle? Hem bunları turacağım. Boya kalemleri de be. Güzel.
Almira ne onlar?
Bunlar mı?
Evet.
Bilmem. Bilmiyorum.
Şimdi o tornavidayla senin dolabını kuracağız. Hazır mısın?
Bu ne?
Hangisi?
Bu.
Ona da tornavida uçlarını takıyoruz. Babayla dolabını kurmaya hazır mısın?
Hazırım. Hadi açalım.
Hadi bakalım.
Buna. Buna başlayalım.
Hadi bakalım.
Hadi aç. Önce bunu açayım. Buna makas getirebilir misin?
Tamam. Bay bay yap arkadaşlarına.
Bay bay. Arkadaşlar şimdi açtık. Açmamı bekliyorum.
Almira bu ne?
Bu tutular.
Bakalım bunlar neymiş?
Dökelim. Hadi dökün.
Tamam dur. Açalım bakalım.
Açalım bakalım yere.
Dökelim mi?
Yok yere dökelim. Önce bir yerde bakalım.
Tamam bir dakika.
Bakalım.
Dökelim bakalım.
Bunlar neymiş? Bir bakalım. Neymiş bunlar ne? Biliyorum arkadaşlar bu
Almira o ne?
Malzemeleri
Bu malzemeleri babaya ver o zaman. Bunları ben kullanacağım.
açayım önce.
Tamam aç bakalım.
Durun. Bekleyin. Bakalım neymiş? Bakalım neymiş?
Tamam onları bana ver dökülmeden.
Al bakalım.
Bunlar ne?
Bunları oyuncaklarımı koyacağım.
Oyuncakları mı koyacaksın?
Asıl benim olur. İçine gireceğim.
Aa içine mi gireceksin?
Evet.
Onun içine oyuncak girecekti sen değil sanki.
Ben girecektim.
Hadi bakalım kurmaya başlayalım mı?
Turmaya başlıyorum, sen beni değil mi?
Tamam hadi bakalım.
Arkadaşlar burada bir tutu var. Dört ot. Bir tutu var. İki tutu var. Üç tutu var.
Dört.
Dört tutu var.
Kaç?
Beş.
Beş evet.
Beş.
Beş kutu var burada.
Bir de iki tane daha.
Yani toplamda yedi tane kutumuz mu var?
Evet. Şimdi bunu açalım mı?
Peki açalım hadi.
Burada teslim.
Evet arkadaşlar burada bir Almira var. Şu an Almira'nın oyuncak dolabını yapıyoruz. Almira güzel mi oyuncak dolabı?
Hmm.
Arkadaşlarına bir şey söylemek istiyor musun?
Hmm.
Ne söylemek istiyorsun?
Ben, ben, da, Arkadaşlar şu an bu benim dolabım. Bunu şimdi şimdi şuraya böyle takmamızı istiyorum babamla. Şöyle.
Evet, şu an henüz orayı yapmadık. Raflarını daha takmadık. Şu an bir tane Almira'nın elinde.
Evet. Buralarda gelmedik.
E, iki, üç, dört, beş tane ufak kutumuz var. Almira'nın elindekiyle beraber. Ee, burada da iki tane büyük kutumuz var. Bunlar da bizim e, kutularımızı takabilmemiz için raflarımız. Almira ile beraber e, dolabımızı yapıyoruz şu an.
Daha küçük.
Dolabımızı çerçevesini yaptık. Almira neredesin? Göremiyorum seni. Şuradan bakalım bir.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım devam.
Evet arkadaşlar, Almira dolabı yapıldığı için çok mutlu şu an. Almira, bunları kim koyacak yerine acaba? Çekmecelerini.
Arkadaşlar do dolapkurulumu bitti. Şimdi buraya bakın bu lafları koyacağım. Buradan da bu oyuncakları koyacağım.
Tamam, başlayalım mı Almira?
Başlayalım. Hadi bakalım. Önce birinci, birinci en altta durabilir.
Oldu mu şimdi ama?
Hmm.
Raflara takmamız gerekmiyor mu? İstersen bir taneyi ben göstereyim Almira.
Tamam.
Sen çek onu, en altı ben takayım.
En alt öyle mi?
Şöyle takabiliriz.
Başta.
Şimdi sen en, o büyüğünü tak onun üstüne Almira istersen. Evet. Bak Almira, şuralardan takacağız. Evet, iki elinle tut kutuyu.
Tamam. Elimde bir şey var da.
Şöyle yardımcı olayım mı?
Heh, şöyle tak.
Evet. Evet.
Bak elimde osma şeyi var. Onu
Evet arkadaşlar, Almira oyuncak dolabının çekmecelerini yerleştiriyor, rafları.
atalım şimdi şu şu.
Nereden takıyorduk?
Deliklerden.
Evet.
Şöyle. Sonra çok sallanıyor.
Aferin sana ya. Evet, burada da raflarımız kaldı. Kaç tane raf kaldı Almira? Bir sayabilir misin?
Üç tane. Üç tane.
Evet, elindekiyle kaç tane?
Dört tane.
Doğru. Sayalım, sayalım.
Tamam. Bir, iki, üç, Dört.
Evet. Evet, hadi o zaman devam edelim arkadaşlar. Peki Almira, bir şey daha soracağım. Kaç tane taktın?
Üç tane.
Doğru, evet.
Bunu da tatalım mı?
Bunu da takalım.
Bu çok büyük, en üstte
Almira'nın basamağını mı getirsek?
getirin.
Diğerlerine boyun yetmeyebilir.
Evet ama şu en üstte yetebilir galiba.
Belki diğerlerini de getir bakalım.
Tamam. Belki en üstte yetişebilir. Bir deneyelim. Şu en büyük baba sandalye koyma. Yetişelim ben. Koyma dedim ya.
Belki yetişebilir. Bakalım. Tamam.
Ben yetişebilirim gerçekten. Şimdi tatmamdır. Gerçekten tatabilirim. Onlara güvenemeyeceğim.
Takabildin mi?
Sonra tatacağım. Bekleyin. Boyum görmüyorum da önümü.
Almira, senin için çok yüksek orası.
Galiba yetemeyecek bu.
<laughs> O zaman bu basamağını koyalım mı?
Koyalım. Bakalım yetişecek mi? Yetiş.
Evet, boyu yetişti şimdi.
Basamak demek ki büyük. Bakalım.
Hayır, burayı takmadın Almira.
Evet. Anam.
Ay, Almira düşüyordu sanki.
He, bunun yüzünden oldu galiba. Geriye verdi. Şunu da tutalım. Tutalım mı?
Heh, şimdi oldu.
Heh, şimdi oldu.
Evet, yavaş.
İtelim. Yavaş.
Evet.
Taktık. Şimdi oyuncakları soyma zamanı. Şu basamakları.
Almira, oyuncaklarını istersen şimdilik birkaç tanesini koy. Geri kalanları yarın koyarız.
Aa.
Şöyle mesela Barbie'lerini buraya koyabilir misin?
Ee, şurada dur.
Tamam.
Aa, şurada.
Tamam.
Şu yukarıda dursun.
Evet, Almira e, yerleştirecek arkadaşlar ama bir sonraki videoda. Şimdilik geçici olarak oyuncaklarını yerleştiriyor.
Bunu.
Almira, onları en büyük rafa da koyabilirsin.
Aa, ben bunları buraya koymayı istiyorum. Sığmıyorlar.
Buraya koyalım o zaman. Burası olur mu?
Olur galiba. Oo, bu düştü. Bunu şuraya koyalım. Şimdi bunlar bu altına kapatalım. Gitti.
Evet, güzel oldu Almira.
Şimdi oynamak istiyorum.
Barbie ile mi oynayacaksın?
<laughs> Niye fotoğraf? Arkadaşlar dolabım kurdu. Ben çok beğendim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Eşyalarımı yerleştireceğim. Oyun hamurlarımın yerini değiştireceğim.
Bir sonraki videomuzda da Almira dolabını yerleştirecek arkadaşlar.
Evet. Anne beni buraya götür.
Hoşça kalın.
Bak beni buraya götür. Anne beni buraya götür. Tabelamı amele olun.
Bunları bekleyin. Yarınki videomda ben dolabımı yerleştireceğim.